Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Sekreteri Sadun Azak, pazar günü yapılacak Cumhurbaşkanlığı ön seçimi öncesinde Kocaeli'de kurulacak sandık sayısını açıkladı. Azak, üyelerimiz için 51 farklı noktada 106 sandık kurulacak. Her sandığın yanında üye olmayanlar için dayanışma sandıkları kuracağız. Böylece kent genelinde 212 sandık kurulacak. Bunun dışında il binamızın önüne de üye olmayan vatandaşlarımız için sandıklar kuracağız. 600 sandık görevlisiyle seçime hazırız dedi. Öte yandan Cumhuriyet Halk Partisi İzmit İlçe Başkanı Gökhan Ercan ise düzenlediği basın toplantısında ön seçim hakkında bilgi verdi.
Sayın Ekrem İmamoğlu geçenlerde Genel Başkanımız da ifade etmişti. Sabah uyandıklarında bir mesajlaşma gerçekleştirdiklerini. Genel Başkanımız kendisine bir günaydınla ve daha sonrasında Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ona ifade ettiği, biz nerede olursak olalım bu seçim muhakkak yapılacak. 23'ünde de pazar günü de biz bu seçimi gerçekleştireceğiz. Bu anlamda zaten uzun zamandır bir İzmit İlçe Başkanlığımız, yönetimimiz, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, mahalle temsilcilerimiz, komisyonlarımızın ve örgütümüzün bütün üyeleriyle bu seçime hazırlanıyor idik. Cumhuriyet Halk Partisi İzmit'in 8.000-9281 tane üyesi vardı. Bu üyelerle birlikte sandığa gidecektik. Fakat bu şafak operasyonu sonrasında Sayın Genel Başkan'ın Saraçhane'deki çarşamba günü akşam yaptığı halk toplantısında artık gün dayanışma günüdür. Gün sadece Cumhuriyet Halk Partisi üyesinin sandığa giderek sahip çıkacağı gün değildir. Çünkü mesele artık Cumhuriyet Halk Partisi meselesi değildir. Mesele Türkiye gelecek günleriyle ilgili olan meseledir diyerek bir dayanışma sandığı kuracağımızı ifade etti. Ve bu dayanışma sandığımızda da parti üyesi olmayan hangi siyasi görüşten olurlarsa olsunlar arkadaşlarımız, yurttaşlarımız, vatandaşlarımız gelip rahat bir şekilde oy kullanabilecekler. Bu anlamda biz İzmit'te toplamda 27 sandık kuracağız. İzmit'te üyelerimizin ve cumartesi günü akşama kadar devam edecek, partimize üye olacak, katılacak üyelerimizin de oy kullanacağı şekilde cumartesi günü akşamına kadar üye olan herkesi 27 sandıkta mahallelerde kuracağımız, onları size arkadaşlarım şeyden iletecek sandık yerleriyle ilgili adresleri. 27 sandıkta üyelerimiz oy kullanacak.
Kocaeli Kent Konseyi, Kocaeli Valiliği ve Kocaeli Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle düzenlenen Nevruz Bayramı etkinlikleri renkli anlara sahne oldu. İzmit'teki etkinlikte Cumhuriyet Bulvarı'nda kent meydanına kortej yürüyüşü yapıldı. Kent meydanında yakılan ateşin ardından halk oyunu ve çeşitli dans gösterileri sunuldu. Şiirler ve Manas destanı okundu. Kent Konseyi Başkanı Kadir Çetin ve STK temsilcilerinin katılımıyla yapılan kortej mehter eşliğinde gerçekleşti.
Başkanım çok güzel.
Ziyaret edilir, mezarlıklar ziyaret edilir, uzaktakiler aranır aslında Nevruz günlerinde. Kırlara çıkılır hep birlikte, dilekler.
TEM otoyolunun Kocaeli geçişinde meydana gelen ve 4 tır ile 4 otomobilin karıştığı zincirleme kazada 2 kişi hayatını kaybetti. İkisi ağır, 4 kişi yaralandı. Uzun araç kuyruklarının oluştuğu otoyol havadan görüntülendi.
Tamam abi, görüşürüz.
Kocaeli'nin İzmit ilçesinde yufkacıda çıkan yangın itfaiye ekipleri tarafından söndürülürken vatandaşlar bölgede kalabalık oluşturdu.